Soruda verilen fonksiyonun sadece bir noktada sürekli olmadığını belirtmiş. Bu ne demek? Kritik noktalardan sadece birinin sağ ve sol birbirine eşit, diğerinin sağ ve sol birbirine eşit değil. Hangisi olduğunu anlamak için ikisini de deneyeceğiz. Şimdi öncelikle x yerine 1 verelim. Diyelim ki burası 1 artı a'nın karesi artı 1 eşittir 5'e. 1 artı a'nın karesi eşittir 4 olacak. Bu durumda a artı 1 ya 2 ya da a artı 1 eksi 2 olacak. Yani a'nın bir değeri 1 veya a'nın bir değeri eksi 3 olacak. Şimdi 1'i yerine yazdığımızda burası 2 eksi x olacak. Bakalım 3'ü yerine yazdığınızda sağlıyor mu? Şimdi 1'i yazınca sağlıyorsa bu durumda 3'ü yazınca sağlamaması gerekmekte. 3'ü yazdığımızda burası arkadaşlar 11 olacak. 3'ü yazdığımızda burası eksi 1 olacak. İfademizi sağladığına göre diyoruz ki 1 de sürekli ama 3 de sürekli değil bu ifade. Demek ki a yerine 1 yazmamız yeterli olacak. Şimdi ifadeyi tekrar düzenleyelim. Burası 2 eksi x. Burası da x artı 1'in karesi artı 1 olacak. F0'ın değerini sorduğu için birinci ifade değerini yazıyoruz. 0 yazdığımızda 1'in karesi artı 1'den 2 gelecek. Artı diyoruz. 4 için alttaki ifadeden yararlanmamız gerekiyor. 2 eksi 4'ten sonucumuz eksi 2 gelecek. Bu iki değerin toplamı 0'a eşittir.